Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümünden hepinize selamlar. Kusura bakmayın, birkaç günden beri video atamadım. Kardeşimin tedavisi vardı, onunla ilgilenmek zorunda kaldım. Çok şükür herhangi bir sıkıntımız yok.
Buraya dikkat!
Tedavimiz bitti. Tekrardan sizlerleyim. Sizden ricam beğenip abone olursanız
Hani adam çıkmış otuz
Güvenli bölgeye gidip yere yat.
çok memnun olurum arkadaşlar.
Kanka bu şey çok saçma vallahi.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşımız biraz yanlış atladı ama olsun. Hemen şuradan silahımızı alırsak. Çok güzel bir kill aldık buradan. Hemen devam. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Nazar etmeyelim. Hemen sağımızda bir ayak sesi daha var. Hemen önümüze bir adam indi. Sağımızda.
Hemen devam, durmak yok. Şu an on iki kill yaptık. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Acaba buradalar mı? Evet. Önümüzde. Hemen şuradan bir keklerimizi yiyelim.
Watch out!
Arkadaşımız biri gelsin. Yanlış anlamışız sesi. Hala buradalar. Hiç durmak yok. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Hemen şu üstte bir bakalım ne var. Bize bir şey bıraktılarsa. Hemen şuradan bir uzatılmışımızı alalım. Çok güzel. Hiçbir şey kalmamış. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel gidiyoruz. Her şey güzel. Karşıda ayak sesi.
Hemen bir canımızı basalım. Tekrar devam. Durmak yok. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Çok iyi bir oyun çıkarttık. Haydi bakalım. Sağda ve baydım. O da tamam. Hakkın rahmetine kavuştu. Hemen devam arkadaşlar. on yedi kill'de çıkıyoruz buradan. Çok güzel bir kill aldık. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Sizden bu videoya bir beğeni gelir bence arkadaşlar ya. Bence beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açarsak çok teşekkür ederim şimdiden. Hemen şuradan biraz bir bakalım ne var. Lütfen. M dört var arkadaşlar. M dörde geçiş yapalım. D P'miz de var arkadaşlar. Hemen fazlalık eşyamızı atalım. D P altı, M dörde, D P'ye dört, M dörde altıyı taktık arkadaşlar. Dürbünümüzü de kısalım. Ve uçalım. Haydi bakalım. Çok güzel gidiyoruz şu an. Kilimiz güzel. Oyun güzel. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar bir beğeninizi lütfen benden esirgemeyin. Hemen rushlamaya çıkacaktım ama e, kaykayımızın süresi bitti arkadaşlar. Arkadaşımız aldı orada. Hemen sağ tarafta var bir kişi. Acil onu alalım. Şu bir. Abicim yeter, saklanmadı, saklanmadı. Direkt hemen çıkalım. Hiç arkadan falan gelmem yani. Hiç arkayı falan dolaşmam arkadaşlar. Direkt kafaya. Hemen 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 hemen.
Sizle mi uğraşacağız ya? Yeter. Aa. Hemen drop'umuza bakalım. Bir kask yelek taze edelim arkadaşlar. Kamuflajımızı aldık. Ben bu kamuflajı seviyorum. Bilmiyorum siz seviyor musunuz da benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani ne bileyim, güzel oluyor. Ama bu çok keskin de çok güzel oluyor bence. Siz de düşüncelerinizi tahmin yazarsanız çok memnun olurum. Şu an on dokuz kill'deyiz. Gerçekten çok güzel kill'deyiz. Bir beğeniyi hor görmeyin arkadaşlar. Lütfen sizden ricam. Hemen araştırıyoruz, bakıyoruz, sağa sola inceliyoruz. Ne var ne yok. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. İlerleyen zamanlarda abone sayım arttığı zaman da U C ve Royal Pass çekilişlerimiz olacaktır. Çok güzel. Hadi açıktayım, hadi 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 açıktayım hadi. dört saniye var, bekle. Hemen geliyor Hacı Bekir bakalım. Direkt önüne çıkarım demiştim ben sana. Direkt önüne çıkarım demiştim ben sana. Demesem. Ve yirminci kilimizi aldık arkadaşlar. Karşıda bir arkadaş daha var. Bize sıkmıyor. Orada fightlıyor. Ama bize hiç göstermiyor. Hemen onu da bulacağız. Aldık. Kime sıkıyordu? Onu da aldık. Devam arkadaşlar. yirmi ikinci kill'deyiz. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şu an gerçekten zevk almaya başladım oyundan iyice. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Ve oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. yirmi üç kilimiz var.
We are number one.
Zafer dansımızı yapıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayalım. Hemen istatistiklerimize bakıyoruz arkadaşlar. İstatistiklerimize baktığımız zaman da yirmi üç kilimiz var arkadaşlar. üç, üç asistimiz var. Toplam üç bin iki yüz elli üç hasarımız var. Ana silahımız D P olmuş. Ee, çok güzel, çok keyifli bir oyun geçti. Arkadaşlar dediğim gibi daha önce, e, birkaç günden beri video atamadım. Kardeşimin tedavisi kontrolleri vardı. Depremden dolayı etkilenmiştik biz. Onun süreçleri hala devam ediyor üzerimizde. Ee, videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basalım. Yorumlarınız varsa yorum yapabilirsiniz. Düşünceleriniz benim için çok önemlidir. Şimdiden beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum.